Coverage of the Turksat 6A mission, a geostationary Earth orbit, or GEO, communication satellite for the Republic of Turkey.
Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu Türksat 6A'yı yörüngeye taşıyan Falcon 9 roketi başarılı bir şekilde fırlatıldı.
Now that fairing made up of two halves will separate and jettison away from the vehicle, exposing the payload once Falcon 9 reaches space. And today's payload, currently encapsulated within those payload fairings, is the Turksat 6A communication satellite.
Uyduyu yörüngeye taşıyan SpaceX firmasına ait Falcon 9 roketi, hava koşulları nedeniyle yaşanan 2 saat 10 dakikalık gecikmenin ardından Türkiye saatiyle 02.30'da Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden başarılı bir şekilde fırlatıldı.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition and liftoff. Go SpaceX, go Turksat.
Vehicle is pitching downrange.
Stage 1 propulsion is nominal.
Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu Türksat 6A'nın yörüngeye fırlatılmasının ardından uydudan ilk sinyalin alındığı açıklandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı açıklamada ve uydumuzdan ilk sinyali planlanan şekilde 67. dakikada başarıyla aldık, hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Uydudan ilk sinyalin alınmasıyla fırlatma ve uydunun roketten ayrılma sürecinin başarıyla tamamlandığı kesinleşmiş oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu Türksat 6A'nın uzaya fırlatma törenine video mesaj gönderdi.
Bugün ülkemiz ve milletimiz açısından yeni bir gurur vesilesine daha hep beraber şahitlik ediyoruz. Yerli haberleşme uydumuz Türksat 6A'yı az önce uzaya fırlattık. Türksat 6A uydumuzun ülkemiz için, milletimiz için, televizyon yayıncılığımız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Projenin hayata geçmesinde emeği olan Ulaştırma Bakanlığımızın ve TürkSat'ın yanı sıra TÜBİTAK, Aselsan, TUSAŞ ve Stek firmasına da teşekkür ediyorum. Millet olarak bizlere bu gururu yaşatan herkese şükranlarımı sunuyor. TürkSat 6A'nın hayırlı olmasını temenni ediyorum.